Videomuzda sizlerle birlikte ampullerin bağlanma şekilleriyle ilgili testimizi çözeceğiz. Hemen vakit kaybetmeden sorularımızın çözümlerine başlayalım. Pil, iletken tel ve özdeş ampullerden oluşan bir elektrik devresi bize verilmiş. Bu devreyle ilgili ifadelerden hangilerinin doğru olduğu da bize soruluyor. iki numaralı açık uç A noktasına, yani şuradaki açık uçu A noktasına, bir numaralı açık uç B noktasına temas ettirilirse şöyle ampuller seri bağlanmış olur. Bakın seri bağlanmada ardışık olarak birbirine bağlanması gerekiyor ampullerin. Burada dikkat ederseniz birbirlerine paralel olarak bağlanıyor. Yani bu iki ampulünü birbirine bağlayan tek bir hat yok. Dolayısıyla bu yanlış bir ifade. Bir numaralı açık uç ile iki numaralı açık uçla temas ettirilirse seri bağlı ampullerden oluşan devre elde edilmiş olur diyor. Şimdi hemen bir kontrol edelim. Bir numaralı açık uç ile iki numaralı açık uç. Yani şunları birbirine temas ettirirsek şurayı bir silelim. Kafamızı karıştırmasın. Hemen açtım. Diyor ki şunu birbirine bağlarsam ben. Bakın dikkat ederseniz burada ardışık olarak birbirine bağlanmış tek bir hat üzerinde. Dolayısıyla buna biz seri bağlama diyoruz. Bu doğru. Sadece bir numaralı açık uç B noktasına temas ettirilirse devrede bir tane ampul ışık verir diyor. Hemen tekrar şurayı bir sileyim. Sadece ben bir numarayı alıp B noktasına temas ettireceğim. Bak burada elektrik akımı çıktı, ampulden geçti, şuradan devreyi tamamladı. Burada sadece bu gösterdiğim ampul ışık verir. Dolayısıyla bu da doğru. Bir öğrenci iki pil ve yeteri kadar kablo ile iki ucu açık test devresi oluşturuyor. Devrenin açık uçları arasında şekildeki özdeş ampullerden oluşan K, L, M ve N elemanlarını sırasıyla yerleştirip ampullerin parlaklıklarını da gözlemliyormuş. Buna göre öğrencinin hazırladığı etkinlikte aşağıdaki durumlardan hangisi oluşamaz diye bana soruyor. Hemen A şıkkıyla başlayalım. L ve M elemanlarından oluşan devrelerde ampul sayıları eşit olduğu için ampul parlaklıkları eşit olur diyor. Şimdi L ve M'yi incelediğimde ikisinde de iki tane ampul var. Ancak buradaki ampullerden L devresinde iki ampul birbirine paralel, M devresinde ise seri bağlanmış. Seri bağlananda ampul parlaklığı az, paralel bağlananlarda ise seriye göre daha parlak yanar. Dolayısıyla buradaki ampul parlaklıkları birbirine eşit olmaz. Cevabı A şıkkından bulduk ama kenarda dursun. Diğerleri neden doğru? İsterseniz bunları sizlerle birlikte inceleyelim.
Test devresi arasına K elemanından sonra L elemanı yerleştirilirse devredeki ampullerin parlaklıkları aynı olur diyor. Şimdi K bir tane ampul var. Bunu yerleştirdim. Sonra ardından özdeş olan iki tane ampulü yerleştirdim. Bakın burada paralel bağlı ampul sayısı arttıkça ampul parlaklıklarının değişmediğini biliyoruz. Dolayısıyla doğru. L ve N elemanlarındaki ampuller birbirine paralel bağlıdır. Hemen kontrol ediyorum. Evet, L'dekiler bağlı. N'de de üç tane paralel bağlı var. Ve L elemanındaki ampullerin parlaklıkları birbirine eşittir. Paralel bağlıysa özdeş ampuller, parlaklıklar birbirine eşit. Doğru. L elemanındaki ampuller paralel bağlıdır. Evet, az önce söyledik zaten bunu. Ve ampullerin parlaklığı N elemanındaki ampullerin parlaklığına eşit olur. Evet, bakın ister iki ampulü paralel bağlı, ister üç ampulü paralel bağlı, istiyorsan yirmi ampulü paralel bağla, ampul parlaklıkları birbirine eşittir. Özdeş K ve L ampullerinden oluşan paralel bağlı bir devre verilmiştir. Devre üzerinde yapılan işlemlerin sonucunda K ampulünün parlaklığındaki değişimin grafiği bize çizilip verilmiş. Buna göre ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Şimdi birinci durumda parlaklık değişmemiş, ikinci durumda parlaklık azalmış. Bakalım. Birinci işlemde L ampulü devreden çıkartılmış olabilir. Şimdi buradaki devreyi incelediğimde buradaki devredeki ampuller birbirine paralel olarak bağlanmış. Şimdi paralel olarak bağlıysa bir ampul çıkarttığımızda ampul parlaklığı değişmez. Bak bu sağladı. Birinci işlemde devreye K ampulüne paralel bağlı bir ampul eklenmiş olabilir. Evet, paralel bir ampul eklediğimizde gene buradaki ampullerin parlaklığı değişmez. Bu da doğru. İkinci işlemde devreden L ampulü çıkartılıp şunu çıkarttık. Özdeş bir ampul K ampulüne seri bağlanmış olabilir diyor. Ha, şuraya bir tane ampul bağladık. Evet, seri bağlandığında buradaki ampul parlaklığının azalması gerekiyor. Bak bu da sağladı. O zaman buradaki üç önermemiz de doğru. Özdeş pil ve K, L, M ve N ampulleri ile aşağıdaki devreler hazırlanıyor. Buna göre ifadelerden hangilerinin doğru olduğu bize sorulmuş. K ve L ampulleri her iki devrede de birbirine seri bağlanmıştır diyor. Kontrol ediyorum. Bak K'nın arkasından ardışık geliyor. Burada seri. Evet, burada da seri. Bu doğru. M ve N ampulleri birinci devrede birbirlerine seri bağlanmıştır. M ve N ardışık geliyor. Aynı hat üzerinde, doğru. İkinci devrede M ve N ampullerinden birinin direnç teli koparsa tüm ampuller söner diyor. İkinci devrede M ve N. Bak bunlardan bir tanesini koparttığında bunlar birbirine paraleldir. Buradaki diğer ampuller ışık vermeye devam eder. Çünkü dikkat ederseniz bakın şurada devreyi tamamlayabilecekleri bir yol var. Dolayısıyla bu yanlış.
Evet, bir testimizin video çözümünün daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Anlamadığınız farklı bir sorunun video çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.